Tam 12 milyon lira. Süper Loto'da 6 numarayı tutturacak talihlinin alacağı ikramiye bu. Bu kadar parayı canlı olarak bir arada gören kaç kişi vardır dersiniz? İşte sıradaki haberimizi izlerseniz siz de onlardan biri olabilirsiniz.
Delisin, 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 delisin.
Delirmemek elde değil. Süper Loto'da 6 sayıyı tutturanı bir servet bekliyor.
11 milyon 999 bin 600, 11 milyon 999 bin 700, 11 milyon 999 bin 800, 11 milyon 999 bin 900 ve tam 12 milyon. Şaka değil. Süper Loto'da 6 numarayı bilen talihli tam 12 milyon liranın sahibi olacak. Peki bu 12 milyon lira bir araya geldiği zaman neye benziyor? İşte cevabı.
Dağıtılacak toplam ikramiyenin güncel tutarı şimdilik 11 milyon lira civarında. Çekiliş gününe kadar bu rakamın 12 milyon lirayı bulması planlanıyor.
Peki bu kadar parayla neler yapılabilir? Dilerseniz hemen anlatalım. Burada yüzlük banknotlar var, yani 100 bin lira. Bununla süper lüks son model bir araç satın alabilirsiniz. Buradaki banknotlarda ise 200 bin lira var. Bununla da bir yat alabilirsiniz ya da ikisini birleştirip bir daire sahibi olabilirsiniz. 12 milyon lira kulağa az geliyor olabilir ama fikir vermesi açısından hemen gösterelim. Elimde tuttuğum paranın miktarı tamı tamına 1 milyon 600 bin lira. Yani hemen hemen mevcut ikramiyenin onda biri diyebiliriz. Taşıması bile çok zor ama bu parayla ufak bir çiftlik sahibi olabilirsiniz. Peki paranın bütünüyle ne yapılabilir? İsterseniz hemen onu da anlatalım. 11 milyon 500 bin liraya ortalama bir uçak satın alabilirsiniz kendinize ve onunla seyahat edebilirsiniz. Peki geriye kalan 500 bin lira ne mi olacak? Tabi uçağa bineceğiniz için onu da yakıta harcayabilirsiniz.
Dile kolay 12 milyon lira, telaffuzu kolay, sahip olması zor. Aslında bu Milli Piyango İdaresi ile ilgili kurduğum ilk hayal değildi. Geçtiğimiz Aralık ayında yılbaşı özel çekilişinde de kısa süreliğine milyoner olma yoluna girmiştik. Nasıl mı?
Hanımlar beyler, tüm Türkiye'ye hayırlı, uğurlu olması dileğiyle.
Sayın seyirciler, Milli Piyango Yılbaşı özel çekilişi sonuçlandı. Bu yıl büyük ikramiye içimizden birine çıktı. ShowHaber muhabiri Salvo Cohen 50 milyon liranın tek başına sahibi oldu. Ancak bir sorun var. Salvo'dan saatlerdir haber alamıyoruz.
Yılbaşında olmadı. Umudumuzu kaybetmedik. İlk kez bu kadar yakınlaştık. Tam milyoner olmaya bir adım kala acı gerçekle yüzleştim.
Her güzel şeyin olduğu gibi bu haberin de artık sonuna geldik ama haber tarzımız olarak her zaman yaptığımız haberlerden birer hatıra alıp kanala götürüyoruz. O nedenle kameraman arkadaşım ve kendim için birer tane aldım gidiyor. Gidemiyorum.